Bir sabah, tilki aç biçimde yiyecek arayarak ormanda dolaşıyormuş. Burnuna gelen bir peynir kokusunu takip edince yüksek bir ağacın dallarına konmuş kargayı görmüş. Karganın ağzında büyük bir parça peynir varmış. Daha fazla yiyecek aramama gerek yok, diye düşünmüş tilki. Bu nefis peynirle kahvaltımı yapacağım. Böylece ağacın altına gitmiş ve kafasını kargaya doğru kaldırarak selam vermiş. Günaydın güzel kuş. Karga tilkiyi tanıdığı için bu söze karşılık vermemiş. Ne kadar güzelsiniz, diye tekrarlamış tilki. Çok güzel tüyleriniz var. Kanatlarınız çok görkemli. Her yönüyle çok güzel olan böylesine muhteşem bir kuşun sesi de çok güzel olmalı. Acaba bana bir şarkı söyler misiniz? Eğer sesiniz de çok güzelse sizi kuşların kraliçesi olarak selamlamak isterim. Böylesine methedildiğini duyan karga, tilkinin kurnaz bir hayvan olduğunu da gagasında peynir taşıdığını da unutuvermiş. Şarkı söylemek için gagasını açınca peynir aşağıda bekleyen tilkinin ağzına düşmüş. Teşekkür ederim, demiş tilki uzaklaşırken. Kötü de olsa bir sesin var, ancak görüyorum ki hiç aklın yok. Bu masal da burada bitmiş. Bu masaldan çıkaracağımız ana fikir ise şudur. Dal kavuklar, geçimini yalakalık yaparak sağlar.